Merhaba sevgili arkadaşlar, Zeynebin pratik tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizler için basma kadayıf tatlısı yapıyoruz. Öncelikle şerbetimi hazırlıyorum. üç bardak şeker, üç bardak su, çeyrek limon, beş altı dakika orta ateşte kaynatıyorum arkadaşlar. yüz yirmi beş gram tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, beş yüz gram kadayıf, bir çay bardağı ceviz içi. Hepsini üzerine döküyorum. Elimle güzelce harmanlıyorum. Tepsimde güzelce düzeltiyorum. Bir bardak yardımıyla her yerini düzelteceğim, bastıracağım arkadaşlar, sıkıştıracağım. Fırınımı yüz seksen derecede ısıtmıştım. Biraz ağır pişiyor arkadaşlar. Nar gibi kızarması lazım. Evet. Tam kırk beş dakikada benimki kızardı. Şerbetim soğumuştu. Şimdi üzerine döküyorum. Şimdi pastacı kremamı hazırlıyorum arkadaşlar. üç bardak süt, bir çay bardağı şeker, bir çorba kaşığı nişasta, bir çorba kaşığı un, bir paket şekerli vanilin. Ocağımın altı kısık arkadaşlar. Güzelce karıştırıyorum. iki tane yumurta sarısı. Yumurta sarısı hem lezzet veriyor hem rengi çok güzelleştiriyor. Bütün pastalarınızda bunu kullanabilirsiniz. yüz yirmi beş gram katı yağımı koydum. Onu da eritiyorum ve bir köşeye koyup soğutuyorum arkadaşlar. Soğuduktan sonra güzelce karıştırıyoruz. Siz mikserle de karıştırabilirsiniz. Ben bugün çırpıcıyla karıştırıyorum. Tepsimin üstünü açıyorum. Kremamı üzerine boşaltıyorum. Bu arada arkadaşlar aklıma geldi. bin aboneye ulaştık. Allah hepinizden razı olsun.
Bunu bu şekilde arkadaşlar üzerine her yere gelecek şekilde Hindistan cevizimi gezdirdim. Siz tarçın da koyabilirsiniz. Tarçın da çok yakışıyor. altı saat bu şekilde buzdolapta beklettim. Şimdi sizin için servis yapıyorum arkadaşlar. Servis tabağıma alıyorum. Bakın şerbeti, kıvamı çok güzel oldu. Ben dondurma ile servis ettim. Siz nasıl dilerseniz, nasıl isterseniz. Tadına baktık, harika olmuş arkadaşlar. O kreması harika bir lezzet vermiş. Altındaki şilesi, şerbeti. Şimdiden yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın.